Merhabalar arkadaşlar. Şu anda yeni bir oyunla sizlerle birlikteyiz.
Evet arkadaşlar.
Ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz arkadaşlar? Neydi Ecrin? Ben neyim?
Ben bu muyum?
Ay pardon, ben bu muyum?
Ben
Ne yapıyorsun İkra?
el sallıyorum size.
Tamam, onlar da sana sallıyorlar. Oturun bakalım, oyunumuza başlıyoruz şimdi arkadaşlar.
Ben çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıymış. Evet, şimdi yuvarlak yuvarlak oturuyoruz.
Bilemezsin.
Yuvarlak.
Ben
Hazırlandık.
Yuvarlak olun.
Oturun bakayım. Otur otur otur.
ben tabii ki de duvar kurulu.
Bakalım bu oyunda neler olacak?
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım.
Bunu biliyorum.
Evet, şimdi nasıl oluyor Ecrin? Oyunu biraz bize anlatır mısın?
Bu kartı böyle çekiyorsun, böyle koyuyorsun.
Şimdi
Sonra da biliyorsunuz. Sonra biliyorsunuz arkanıza geliyor gözlük, telefon.
Bilmez miyim?
Başka?
Biliriz.
Başka ne oluyor?
Başka işte kaplumbağa.
hayvan oluyor, meslek oluyor, yiyecek oluyor, meyve oluyor, her şey oluyor.
Tamam.
Elimizde kartlar var. Bu kartlardan bir tane seçeceğiz.
Biz bunları bileceğiz. Evet arkadaşlarız.
Ne geldiyse onu buraya takacağız. Ama mesela kafasına taktığımızı o kişi görmeyecek. Diğer kişiler görecek.
Evet.
Mesela ben insan mıyım diyeceğim. İnsansam evet diyecekler. İnsan değilsem hayır diyecekler. Hayvan mıyım?
Hayvansın diyecekler.
Evet.
<laughs> Hadi otur, şımarma ama, şımarma.
Nasıl?
Otur.
İnsan mıyım, yiyecek miyim, insan
Otur.
Arkadaşlar babam da çekiyor.
mıyım?
Haberin olsun.
Hadi gelin. Hadi takıyorum.
Bakın babamın kamerasına.
Otur bakayım.
Ve mesela o kişi
Otur bakalım.
Kamyon.
kafasındakini doğru bilince de bir tane yıldız kazanacak.
Tamam. Hadi oturun bakayım, başlayalım. Çok heyecanlıyım.
Afra gel buraya.
Kamyon.
Hadi otur.
Bakalım kim daha fazla yıldız toplayacak?
Of ya, toplayamam zaten.
Ben toplarım.
Kim bilirse o topluyor.
Dur Afra.
Kim bilirse o topluyor yıldızları.
Bir toplayamam bence.
Şimdi.
Şimdi bir tıp susalım bakalım. Evet, abla kartları yerleştiriyor.
İlk önce herkese bir takalım. Durun.
Bak bak gibi bir şey. Çok zor bu.
Durun ilk önce bir takalım. Gel.
Bak bak. Bak şöyle elini gidiyor bu ne yapıyor?
Hepiniz. Ama İkra.
Kimse kimsenin kartını söylemesin.
Dur.
Balon mu galiba bu balon?
Gel. Yaklaş.
Evet.
Balon mu? Seninkinde ne var?
Ne bu? Ne bu abi?
Söylemiyoruz. Hayır, söylemek yok.
Ne sen bu ne?
Tamam, dur, oyun başlamadı. Evet, kim başlıyor?
Bu ne? Ben.
Evet, Ecrin de kartını taktı.
Meyve mi? Bu balon.
Ne?
Meyve mi?
Dur bir dakika.
Hayvanlarla
Şimdi bana
Şimdi
ilgili bir şey.
bakın.
Ecrin, Dilara'dan başla bari.
Hayvanlarla ilgili.
Dur dur İkra dur başlamadık.
Dur, dur.
Şimdi kimden başlıyoruz?
İk- Dilara'dan başla, o çok hevesli.
Dilara'dan başlıyoruz. Dilara sen şimdi bana soracaksın.
Meyve mi?
Hayır meyve değil.
Brokoli.
Hayır, meyve değil.
Brokoli.
Ya.
Meyve değil diyor, başka bir şey.
Yiyecek bir şey değil.
Ne?
Yemeyeceksin bunu.
Ben neyim de.
Kedi bir şey.
Hayvansın, evet.
Beyaz kedi.
Hayır, kedi değilsin.
Ee, köpek.
Hayır.
O da değil.
Kuş.
Hayır.
Hayır.
Zıplıyorsun.
Ben ne rengim diyebiliyor mu?
Diyebilir.
Evet, rengi ne?
Yeşil.
Yeşil bir şey.
Şş, bana soruyor. Yeşil.
<laughs>
Balon.
Balon değil, hayvan bu.
Ya ya ya.
Hayvanmış.
Bakma oraya.
Ay zıplıyormuş Dilara. Aynı zamanda zıplıyormuş.
Tavşan.
Hem suda hem karada yaşar.
Yeşil. <gasps>
Ayı.
Hayır.
Ayı. O niye?
Şımarma dur.
Hayır.
Kedi.
Ne?
Hayır.
Bak ta- bak Dilara, bir şey söyleyeceğim sana. Zıplıyormuş bu. Hem suyun içinde yaşıyormuş. Hem de böyle gözleri varmış.
Bakayım.
Böyle gözleri de varmış.
Bırak bırak.
Aa, vak vak. <gasps> Sen niye biz söylüyorsun?
Kurbağa.
<laughs>
Söyledi.
Sen, senin kartın değil ki o. Sen söylemeyeceksin.
Of ya, kazanamadım.
Of ya, kazanamadı.
Ne ben de.
Bir daha söyleme, yoksa seni gıdıklarım.
Hiçbir şey olmadı.
<laughs> Ben biliyorum.
O zaman Afra.
Tabii ki de Lumu'da.
Otur.
Tamam dur.
Otur. Şimdi bende.
Şimdi
Hayır ben de.
Kartımı buraya koyuyorum. Hayır, bende.
evet, kim söylüyor?
Böyle gidiyor.
Ablanın ablanın kartına.
Ee, ben insan mıyım?
Afra söylüyor.
Hayır. Dur, hayır. Afra'ya söylüyorum ben.
Hayır.
Afra söylüyor.
Böyle sadece.
İnsan mıyım?
Hayır.
Sırayla böyle.
Meyve miyim?
Hayır. Hayır.
Hayvan mıyım?
Hayır. Hayır. Söyle.
<laughs>
Böyle böyle sapı var.
Sus.
Ney bu?
Eşya mıyım?
Hayır.
Evet. <laughs> Evet, bir eşya diyebilirsin.
Sapı var. Sapı var.
Sapı var diyor.
Eşya mıyım?
Eşyasın sen.
Sopa mıyım?
Hayır. Böyle, böylesi cheesy böyle.
<laughs> Söyle.
Masa mıyım?
De ki Afra yuvarlak de.
Hayır. Asla yuvarlak.
Afra yuvarlak. <laughs>
Yuvarlak bir şey, eşya. Tabak mıyım?
Hayır. Sapı var.
Sapı var. Sapı var arkadaşlar.
Şey miyim? Cam mıyım?
Anne, anne böyle sapı.
Tamam, üçü de söylesin sana.
Böyle sapı var böyle.
Nasıl?
Ne?
Yuvarlaksa var, balon muyum?
Evet.
Evet.
Ay yıldızını al ya.
<laughs>
Bir yıldızını kaptım.
Balon.
İnanamıyorum buna.
Ne oldu Dilara'nın morali bozuldu? Ne oldu Dilara?
İki yıldız.
Bildi.
Hayır, bir tane yıldız.
Bildi. Abla bildi. Bir tane jeton
Ben de.
Şimdi Afra, sen iki ay soracaksın.
aldı abla.
İlk ya sen nesin? Ay.
Hayır, hayır. Sen ona diyeceksin ki ben mesela hayvan mıyım, insan mıyım diye soracaksın. Sen nesin değil.
Hayvan, hayvan mısın?
Sen de.
Sen, ay, sen insansın.
Sen insansın.
Ama o sorsun.
Gözleri kapandı. Biraz çeksene yukarı.
Gel buraya. Ama aşkım o sorsun o.
Tamam sen sor.
Sen sor. Afra sor.
Polis şapkası var.
Kim ne kime diyeceğim ben?
Şimdi İkra şey e, kim biliyor Ecrin,
Postacı.
Hayır.
benim de kafam karıştı.
Kargocu. Hayır.
Hayır sen bir sus.
Bana soruyor dur.
Bir dakika dur bir.
Dur dur dur. dur.
Ama dur.
İki ya sen nesin?
Sen bilmeyeceksin. Sen nesin değil. Ben mesela ben hayvan mıyım diyeceksin mesela sen.
Ben neyim diyeceksin. Senin kartını bilecek.
Ben insan mıyım?
İnsansın.
Ee, peki peki e, ben benim elimde kargo mu var?
Hayır.
Yazıcım var.
Rozeti var dedi.
Söyleyeyim. Polis!
Evet bildi.
Polis!
<laughs>
Allah Allah Allah. Bu ne bir şey anlamıyorum.
Aferin sana.
Ben göz kapıyor.
Çünkü ben anlıyorum.
Anlıyorum.
Sen bilemedin hala.
Sen anlıyorsun, sen bildin.
Çünkü çünkü ben burada olduğunu her gün bilirim.
Ay yıldızı ver. Yıldızı ver.
Polis çok kolay.
Çok kolay polis. Rozet var deyince anlaşıldı.
Hayır. Al. Çünkü polis çok kolay.
Tamam.
Ben bilirim.
Tamam, polisi yanına koy.
İyi ki bunu koymuşsun canım abla.
<laughs> Şimdi Afra'nın kartı kaldı.
Ya. Ben de yıldızımı.
Afra.
Ah.
Bence Afra bana sorsun.
Afra sor.
Sor.
Kızsın.
Dur dur onlar söylesin.
Sana söyleyecek.
Afra, İkra'ya sor.
Kızsın.
İkra.
İkra söyleme.
Lütfen aşkım.
Bakayım kartı neymiş Afra'nın? Bakalım.
Ne bilmiyorum. Meyve mi?
Hayır. Sen bir insansın.
İnsan mıyım? Saçı var.
Evet.
Kız mıyım?
Kızsın.
Yani onu ben söylemeyeyim saçını.
Bir meslek.
Meslek kızı.
Meslek kızı.
Mesleksin. İnsansın, kızsın.
Yani ne olabilir?
Meslek. Ne yapıyor bu meslekte Ecrin?
Ee, bilmiyorum.
Ee,
Tabakta bir şey taşıyor.
aferin. Çok güzel söyledi.
Tabakları getirip götürüyor.
Evet. Evet. Yemek var elinde.
He, ne getiriyor?
İkra. Ama çok şey söylüyor. Afra bilsin.
Olsun annem.
Ben biliyorum.
Afra söyle.
İkra.
Ben biliyorum.
Tam söyleme.
Soruyorum.
Söylemeyin.
Afra tabak taşıyormuş anneciğim.
Söylüyorum. Söylüyorum. Tabak kes.
Siparişleri götürüyor.
<gasps>
Siparişi götüren bir kız yani o göze göze şeyci.
Nedir o?
Tabakçı.
Sorayım mı?
Hayır.
Tabakçı.
Söylüyorum.
Sen otur. Hayır.
Siparişçi.
Söyleme.
Siparişleri götürüyor. Evet.
Yani o postacı.
Hayır.
<laughs>
Ya.
Sen de
Kız restoranta gittiğimizde
Ben biliyorum, ben biliyorum. Lütfen. Aa, orada bir tane garson.
garson, evet bravo.
Garson.
Bir tane jeton aldım. Oo, Dilara jeton kazanamadı.
Şey, bildiklerimizi ayırıyorum.
Bu
Bir daha
Hayır,
jeton, bu
çekmiyorsun.
ver.
jeton, bu jeton değil mi?
Hı hı.
Evet o jeton, yıldız jeton.
Şimdi hepimize birer tane daha takıyorum.
Hadi bir daha oynayın, çok eğlendik.
Aa,
Hayır, bu senin, sen bildin ya polisi.
nereye koyacağım?
E, yanında dursun.
Koy yanına.
Ha, buraya mı?
Ha, cüzdanına koy.
Nasıl?
Bakma.
Evet arkadaşlar, komik, eğlenceli geçiyor.
Sormam, sormam benim ya.
Ya konuşamıyorum ben.
Ama çok bağırıyorsunuz.
<laughs>
Gel.
Çok bağırıyorsunuz.
Kızlar bak, kartı koyduğum zaman hiçbir ipucu vermeyin, tamam mı?
Tamam.
Hepimize koyacağım başlayınca.
Tamam.
Ah!
Oo, bakayım.
Ben biliyorum.
Kafasında ne varmış?
En kolay şey diyorum.
Ha, su, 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 su.
Eşya.
İkra ama ben ne dedim aşkım?
Aa. Söylemiyoruz. Söylemiyoruz İkra.
Oyun bozuluyor, gel.
Olmaz. Oyun bozuluyor. Gel. Gel.
Bunu bilebilir mi?
Ö- yani öbürünü söyler. Olur olur, bilir bilir.
Ama benden başlayalım.
Gel. Gel.
Gel.
Benden başlayalım. Küselim.
Küser.
Tekerlek.
Tamam.
Otur.
İsteyen isteyenden başlasın. Hadi.
Ben biliyorum.
Bakalım Ece, senin kafanda ne var?
Bunu kesin bilir İkra.
Hmm. Hmm.
Ya buna, bu, bu çok kolay.
Evet, İkra'dan başlayın.
Bunu hemen bilirsiniz.
<laughs>
Kız.
Kız.
Ama söyleme, söyleme. Dur, başlamadı.
Tamam, başladı.
İkra başlıyor.
Sana.
Gömleki var. E, ben biliyorum, ben biliyorum.
Gömleki var. Tamam, Dilara başlamış. Bir dakika ya.
Ben biliyorum.
Bir dakika, bir susar mısınız?
Bisiklet.
Kızsın dedi, gömleği var dedi.
Hayır.
O zaman insanım, anlamı kalmıyor aşkım. Söyleme, söyleme.
<laughs> Bisiklet.
Tamam tamam.
Ben sorayım.
Böyle.
Hayır.
Böyle.
Tamam, sen sor.
Böyle.
Çocuğu niye heyecanlandırıyorsun?
Böyle de şey var.
Fotoğrafçı.
<laughs>
Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Lıl.
Ne dedim ben?
Hemen de bildirdin ya Dilara. Ne olacak şimdi?
Tamam. Olsun.
İkra sor aşkım. Siz susun. Sor.
İkra'da sıra.
Bisiklet.
Baba ba.
Hayır.
<laughs> Sen nerede gördün onu?
Bisiklet sayılır mı?
Nerede gördün?
Görmedim Dilara çünkü tekerlekli oldu bana.
Bu söylemişti. Bunlar bir şeyler fısıldaşıyordu.
Tekerlekli mi dedi?
Ama bisiklet değil.
Ya.
Üstünü kapatır mısın? Düzgün otur.
Evet bisiklet. Araba.
Hayır.
O bisiklet değil bir kere.
Eşya mı?
Böyle vur vur gidiyor.
Tekerlekleri var yine.
Dur dur. Ama bir durun İkra.
Uçak.
Hayır.
<laughs> Uçak.
O zaman ne bu çok zor. Biraz lütfen bana birazcık bilmece şeyler var.
Gözlerine bakma.
İpucu var. Böyle siri var.
Dur dur.
Hayır versin ya.
Böyle böyle sürüyorsun.
Motor.
Ne?
Motor.
Motor.
Aferin sana. Bravo, bak bildi.
Motor işte bu.
Görüyor musun nasıl
Bu hepsi
Ay.
biliyor? Aferin sana.
anlamıyorum. Bak.
Şşş, bir dakika.
Şimdi bir dur.
Diyor sen konuşun. Ya yiyeceksin.
Şimdi. Hadi Afra.
Afra bakayım kafana.
Bakayım. Ben biliyordum.
Tamam.
Tamam.
Dilara tarif, İkra tarif et.
Şimdi sor.
Fırıncıyım.
Hayır. İnsan değilsin.
Meyvesin.
Ama hareketlerini yapıyor.
Hayır. Kız, kız nasıl oyun oynuyorsun?
Meyve gibi bir şeysin. Anne
Aşkım.
Tamam, bu oyunu bitiriyorum o zaman.
Bana bak.
Videoyu da kapatıyorum. Çok şımardınız.
Ya tamam.
Çok şımardınız.
Afra insan değilsin.
Hı.
Neyim?
Sor.
Ben E, masa mıyım şu anda?
Yok değilsin. Tamam.
Sandalye miyim?
Hayır.
İnsan mıyım, yiyecek miyim?
Eşya da değilsin.
Sen sus kız.
Eşya da değilsin.
Sen hemen bildiriyorsun ha.
Yok.
Elma mıyım?
Hayır.
Meyve miyim?
Onun çok sevdiği bir şeydi.
Hayır. Çok seversin.
Gerçekten.
Ee, sarı.
Sarı yeşil.
Sarı yeşil o, kitap.
Sarı bir şey.
<laughs>
Eşya değilsin, yiyeceksin.
Geçen A V M'de yemiştik.
Motorcum açık. En sevdiğim bir şeydi. Çok güzeldi.
<laughs>
<laughs> Gece yemiştik salonda dolaştık üç tane.
Ya Dilara döverim seni. <laughs> Seni yerim.
Burada çok gözümü aldı. Portakal sonunda şey vardı.
O değildi. O ama o o
Hayır.
Portakal.
değildi.
Burada portakal.
Hayır.
Portakal.
<laughs> Hayır. Hayır.
Bu tarlada yetişir.
Aa, bu bir tane kiraz. <laughs>
Yok çok şımardı bu kız ya. Bu çok şımardı ya.
Yani yiyeyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyorum. Bu.
Afra, bir bana bakar mısın? Geçen A V M'de size bir şey almıştım. Onun adı neydi?
Ne? Bu değil.
Film izlerken de yiyoruz.
Mısır.
Mısır dedi ve kazandı Afra. Bravo.
Nasıl mısır?
Sen var ya sen
Ah.
Anne ama.
küçük cadı.
Dila masa dedi.
Yok mu? Dilara kaldı.
Masa dedi. Vallahi masa dedi.
Yok yok dememiştir, dememiştir.
Demedin değil mi?
Demedim. Dedi.
Dedi dedi. <laughs>
Mızıkçı.
Tamam değiştirelim onun kartını.
Gel sen tekrar yapalım. Gel.
Değiştirelim kartını.
Ver bunu bana.
Oo surata bakın arkadaşlar, Dilara üzüldü. Niye söylüyorsun?
Gel.
Dilara bilmek istemiyor ama.
Dilara bana sorsun şimdi.
Sor Dilara ablaya. Ablaya sor.
Dön bu tarafa.
Çok güzel ya. Bu yiyeceksin bunu.
Dilara'ya sor bakalım. Ay.
En sevdiğim bir şey.
Dilara ablaya sor bakalım.
Çok seversin. İnsan mıyım, yiyecek miyim?
Sen de şöyle kaysana. Kay bakalım.
İnsan da değilsin, yiyecek de değilsin.
İleri kay kay.
Hmm. Dede biz de.
Ya bu benim ruletim.
Böyle.
Eşya değilsin.
Şşş, susun ama. Duyamıyoruz.
<laughs> Neyim?
Neymiş? Arkadaşlar sizce ee, Dilara neymiş?
Pantolon.
Sen bir hayvansın.
<gasps> Hay, hayvanmış.
Ay. Maymun.
otuz kere dedi.
Maymun değilmiş.
Hayır.
Maymun değil. Anne.
Sen sus, söyleme kız.
Şöyle.
Söyleme.
İkra.
Sus.
Ya.
<laughs>
Birazcık ipucu ver.
İpucu ver.
Tüylüsün. Siz susun.
Tüylü.
Siz çok ipucu veriyorsunuz.
Çok ipucu veriyorsunuz ya.
Kulaklarını söyleyeyim.
Kulakları var.
Kulakları var.
Burnu var.
<laughs> Gözü var, ağzı var, her şeyi var.
Tamam, çok ipucu verdiniz.
Çok ipucu verdiniz diyor.
Kuyruğu var.
Ben mi? İkra.
Köpek.
Hayır.
Hayır. Kedi.
Evet.
Hayır, değil.
Aferin sana, bildi.
Ah.
Bravo. Arkadaşlar valla bildi. Bu sefer bildiler.
Kediyi bildi.
Aferin.
Ama bir daha.
Aferin, bravo. Çok güzel gidiyor.
Kız, kızlar,
O diğer yıldızı biliyorum.
Verdim ona yıldız.
Ha, pardon.
kızlar bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu beğendiniz mi?
Ben bir daha oynayalım ben.
Arkadaşlara da
Hey ana, bu sefer şu çekeyim bir daha oynayalım bence.
ne yapalım?
Şu çekeyim bir daha oynayalım.
Anne baksana şuna.
Tamam. <gasps> Söyle.
Bir şey diyeceğim. Taktım. Dedi ki zürafa. Zürafa mıyım?
Evet.
Ya.
<laughs> Kim dedi zürafa diye?
Afya.
Afra mı dedi?
Aşkım ama söyleme lütfen. Oyun bozuluyor.
Tamam, daha söylemeyeceğim. Söylüyorum vallahi.
Tekrar.
Tekrar. Bir daha.
Dur. Bu ne be? Yiyeyim yiyeyim.
O onu bilemez Ecren.
Teyze bir yıldız aldı.
Bilirim.
Kızlar iki
<laughs>
Öbürünü söyler.
tane aldı hepsi.
Tam olarak ismini söyleyemez.
Hayır, daha söyledim
Şey derse de olur.
Olur mu?
ama ben olur olur.
O da mı olur? Tamam.
Gel İkra.
Bakayım. Afra.
Gel.
Afra bana bak ne var?
Değilim ben.
Oo. Kız oradan göremezsin.
Bir de rozeti var, o da polis.
Bakayım.
Anam.
Oo, bakalım.
Bunu bileceksin. Ne bu? Çok kolay.
Tamam. Hadi bakalım.
Çok güzel. Şapa mı? <laughs> Tamam sen.
Söylemek yok.
Şimdi ben mi sorayım şimdi?
Evet.
Ay sen kendine sor.
İlk sen. Ben kendime nasıl sorayım?
Sor. <laughs> Dilara sen söyle.
Bileceksin. Bunu bileceksin.
Dilara söyle.
Rozetim benim.
Dilara, insan mıyım?
Gel. İnsansın, kızsın.
İnsansın kızsın.
İnsanım kızım. İşim var mı?
Var.
Çalışıyor değil mi?
Ya bana çok yaklaşıyorsun.
Tamam.
Aşçı mıyım?
Hayır, uçakta gidiyorsun ya.
<laughs>
Hostes miyim?
Evet.
Hostessin. <laughs> Bravo.
Benim hepsine var.
Çok güzel anlattı Dilara. Çok güzel anlattı.
Şimdi sen sor.
Böyle bir şeyler.
Dilara.
İnsan mıyım?
Dilara.
Atlamıyorum.
İnsansın.
Bir dakika kızım, bir dakika.
Ama erkek.
Tamam, bir dakika.
Erkek.
<laughs> Erkek dedi. Bir dakika. Tarif edin bakayım.
Şapkası var.
İnsan mıyım?
<laughs> Şapkası var.
Aşkım. Bana soruyor.
Kutu var. Mesela işte.
Seni ama yerim bak.
Bilmiyorum.
Seni yerim, yerim seni.
Postacı.
Postacı dedi. Olmaz.
Aa.
Ya kutucu.
Kutucu.
Kutucu. O ne oluyor?
Kutucu ne ya? Ne getiriyorlar bize?
Ee,
Biz ne sipariş ediyoruz?
Kim getiriyor eve?
Dur, bilir bunu.
Size ayakkabılarınız nereden geldi?
ayakkabıcı.
Hayır. Kapıya getiriyorlar ya, kutu bırakıyorlar.
Sipariş ettiğimizde kim getiriyor onu?
Kim getiriyor?
Siparişimizi kim getiriyor?
Söyledi.
<laughs> Kim getiriyor?
<laughs> Postacı abi.
Söylemedim.
Duymadım. Şaka.
Söyledi teyzem. Kargo dedi teyzem.
<laughs> Teyzesi niye söylüyorsun ya?
Bir şey olmaz. Anladım.
Bir şey olmaz.
Bildi mi?
Bildi. Şimdi o zaman şey bilsin. Afra'nınkini.
Nerede?
Afra, Afra'yı bilelim.
Yok ben, benden
Afra şöyle geç.
Afra.
başlıyor.
Tamam.
Ha pardon.
Sor.
Çünkü Dilara var ya yanında. Evet, evet, evet.
Tamam. Evet. İkra'dan başlıyoruz.
Sormayı düşünüyor musun?
Bence bisiklet.
Bir eşya
Bisiklet mi?
Hayır.
değilsin. Neyim?
Eşya değilsin. Hayvan mıyım? Yemek miyim?
Hayvan mıyım, yemek miyim?
Yemeksin.
Yemek.
Sağlıklısın.
Yumurta.
Hayır.
Mumuta.
Sağlıklısın.
Makarna.
Sağlıklı mı makarna?
İstediğini söyle.
Şşt. Nesin? Rengini söyle Ecrin.
İstediğini söyle.
Ama rengi söylesin. Kırmızı. Bakma.
Domates.
Yukarı bakıyor.
Hayır.
<laughs>
Bilin. Ee, elma.
Evet.
Evet.
Bravo! Şimdi Afra'da sıra.
Bu, bu kız mesela ya.
Kızı var.
Ne kızı istedim.
İnsan değilsin. Şşt. Oo.
Gazeteci.
Hayır, insan değilsin.
Salih.
Bir eşya.
Salih. Bir savcıyım değil mi?
Eşyası.
Sahil ne alaka?
<laughs> Sahil dedi.
Hayır, Salih eşyaları diyorum.
Oh. Hayır, sahil eşyası değil bu, başka bir eşya.
Hmm. Ama doğru söylüyor çocuk.
Yağmur yağar.
Ona, ona aynı.
Aa.
Kız.
Yağmur yağıyor mesela bir tane şemsiye.
Bunu alıyoruz, gidiyoruz. Bunu bilin.
Şemsiye.
Bravo! <laughs> Evet, herkes bildi.
Ama burada üç
Kaç jetonunuz var?
Ah.
tane var. Bende iki tane.
Kimin kaç jetonunuz var?
Dilara'ya bir tane daha oynatırım ama o başa alsın. Ben de ablamla aynı var.
Üç tane.
Ama Dilara'ya ya.
Bakalım.
Bende de üç tane var.
Jeton, ablanın üç jetonu varmış.
Aynı ablamla. Bende de üç tane var. Ablamla aynı.
Yo, ben
Bende de üç tane var.
Afra'da üç.
Yok.
Ay, İkra'da da üç. Ay, Dilara'da iki. Olsun. Üç tur oynamışız. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Videoda sana geliyor. Ben bu bana verdim.
Hayır, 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 hayır. Ne?
Çok az ya.
Bu ne ya?
Çok az oldu.
Yok yok, yeter bu kadar videonuz. Videomuzun sonuna gelelim.
Ama dur. Abone olmayı, zilini basmayı, beğenmeyi unutmayın.
Zile basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay yapıyorum.